Dostum galiba pişiriyorsun. Galiba küfür rap yapıyor. Hmm. Neden küfür ediyor? Medeni olsun. Saygılı olsun, kibar olsun. Lan yarram. Seni kim dinliyor? Seni kim umursuyor? Lan yarram, lan yarram. Seni kim umursuyor? Lan yarram, lan yarram. Seni kim dinliyor? Lan amına koyduğumun kibarı seni, kibarı seni. Seni kim dinliyor? Seni kim umursuyor? Ben rap yapıyorum, sen de dinlemek zorundasın demiyorum sana. Dinleme. Küfür görünce çık rapten. Ha bunu sana söylemek zorunda mıyım? Değilim ama. Açıkçası batıyorsun ya. Rahat sana fena batıyor. Rahat batıyor eşeğe, rahat batıyor doşe, rahat batıyor eşşoğlu eşeğe, eşşoğlu eşeğe, eşşoğlu eşeğe. Rahat batıyor böyle eşşoğlu eşeklere. Rahat batıyor böyle eşşoğlu eşeklere. Kibar ol, efendi ol, lan yarra. İstediğim gibi söylerim, lan yarra. İstediğim gibi yaparım bu rapi, lan yarra. Sen şimdi ne diyorsun? Hmm, yapamazsın. Ya yarram seni kim umursuyor? Kim senin yapamazsınını umursuyor? Kim sana takılıyor? Kim sana kafayı takıyor? Kim sana kafayı takıyor? Kim sana kafayı takıyor? Kimse seni umursamıyor. Bunu kafana sok. Bunu kafana sok. Ben sokmak istemem. Sokmam da. Sokmam. Zaman harcamam. Ya niye zaman harcayayım? Bana ne ulan? Bana ne lan? Bana ne lan? Bana ne lan? Bana ne lan? Sevmeyin ulan. Sevmeyin ulan. Sevmeyin ulan. Sevmeyin ulan. Bana ne ulan? Hayat boyunca sizi mi umursayacağım lan? Nefretini kusmak için yer bulmuş, kişi bulmuş sanıyor. Hadi diğer kapıya, hadi diğer kata, hadi diğer binaya, hadi diğer, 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 diğer müstakil evlere, müstakil evlere. Gez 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 hepsini, seni bir dövsünler de, her yeri paramparça etsinler. Kan revan ol, hak ediyorsun. Kan revan ol. Bu, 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 bu satanistliği hak ediyorsun. Bu satanistçe düşünceleri hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Sadece kafama takmıyorum. Hak ediyorsun. Ah, rap yapıyoruz, rap yapamıyorsun diyorlar. Yormayın lan. Yapıyoruz işte. Canımız istediği gibi. Siz de yapın kolaysa. Zaten kolay, basit. Yapamayan konuşur. Yapamayan konuşur. Konuşurlar. Sadece yalan dolan konuşurlar. Asla rap yapamazlar. Uğraşırlar. Bense uğraşmam. Uğraşmam.